Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Can you feel the speed? Yeah, baby!
Yeah yo yeah yo.
Be strong, Patrick. Be brave when faced with fear. Let us know cancel that.
He he aynen aynen kral. Aynen oraya. Abi git.
Want to check out over there.
Atla baba, bana ne? Bahane. Çabuk in.
Round one.
Ya insene çabuk silah ver ya.
Countdown.
Hah, en sevdiğim silah.
We have the benefit. We are inside the ring.
En sevdiğim silah ya. Bayılırım bu silaha. Ama ama hayır, öyle bir şey yapmayacağım.
Must go faster!
Marking our surroundings.
Blood.
First fatality. Let the games begin.
En sevdiğim silah abi.
Attention, the champion has been eliminated.
A champion has fallen. It was their time.
Sonunda en azından her iki silahım da bunun olması çok hoş ya.
Evo harvesters are now available.
Şu Hı, hı. Şuraya mı gidiyor?
Attention, there is a new kill leader.
Gitsin, tamam.
Be aware of the new kill leader.
O onu alana kadar ben de yürür giderim. Bir yere bir salça olalım.
Marking our surroundings.
Eyvallah brom.
Reconvene here. May the gods watch over us.
Thank you.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Shooting at me. I leveled up. Ooh, what upgrade should I pick? Eat thermite! Eat thermite! Arc Star! Grenade out! Charging on my shields.
Çabuk ol reis. Çabuk ol reis, çabuk. Çabuk.
Warning, ring movement in progress.
Getting shot at. Cracked an enemy shield.
Bless me with sight.
Hit the... Reload. Shooting at me. Yo, cracked an enemy shield. Down that one.
I am taking fire.
Charging shields.
Çabuk bas, çabuk bas, çabuk bas, çabuk bas, çabuk bas.
Come on, come on.
Bas şunu.
I cracked an unscottish shield.
Onu da alayım.
Reloading. Mira, that was the last of that squad.
Eyvallah. Reis çalmasan daha iyi ama.
Hells yeah, half the squads are toast.
Çalma reis.
Care package on high.
Çalma. Alacağını alırsın zaten.
Taking a moment to heal.
Niye dert ediyorsun? Niye çalıyorsun ya? Ayıp değil mi kardeşim?
This upgrade rips.
Healing my wounds.
Çok güzeldi. İşte bu. Şimdi şu iki ile bir devam edelim. Bir de benim mermiye ihtiyacım var ya.
Scanning the area.
Sniper alalım abi. Ben şart da. Şart da. Mermi yok. İşte bu silahı bunun için seviyorum abi.
Let's go this way.
Var ya, bunun için seviyorum ben.
Extended heavy mag here. Level three.
Hmm, senin hiçbir şey yok. Bak orada mermi varmış.
I have enhanced my weapon. Glory awaits.
Var ya, salacağız, yapacak bir şey yok. Bunun mermisi daha önemli.
Jump pad out. I do this for the rush. The fans are just a bonus.
Lan arkadaş şey yok ya. Sinirim bozuldu ha.
Shield battery here.
Çanta yok arkadaş.
Barrel stabilizer here.
Optics here.
Optics here.
Sniper.
Dur onu ben alayım ben de.
Sniper.
Sniper için la. Oğlum bu ne ya? Lazım ki nasıl lazım ya bir güzel bir çanta. İşte bu. Adamın özütüsün sen. En azından artık bir şey bırakmak zorunda değilim.
Round two. Beginning ring countdown.
We have the benefit. We are inside the ring. Standard Phoenix.
Yo. Engaging! Down, down.
<laughs> Çok güzel oldu ya bu arada.
Reloading! And that's all of them. Good job, compadres.
<laughs> Var ya, siz nereden geldiniz ya?
Embrace that kill.
Yo, I'm at the max level.
Çok hoş oldu ya. O sniper çok iyiymiş bu arada.
Trust me, I'd know if there was a more max level. Yo, got an upgrade. You should try it sometime.
Var ya çok hoş oldu ya. Var ya çok hoş oldu ya. Allah razı olsun.
Marking our surroundings.
<laughs> Müthiş oldu ya.
There are a goatee to be found in this direction.
Gerçekten. Ee, iyi. Bunu bıraksak daha sağlıklı. Mermi lazım çünkü.
Warning.
Yani hepsinden var. <laughs> Abi çok zor oldu ya.
We're already in the ring.
Pardon.
Got my ultimate. Ready to fly, compadres?
Hı? Çok hoş oldu ya.
Hostile right here.
Ya ne diyorsun ya?
All Father, give me sight.
Engaging. Reloading.
Çok hoş oldu ya. Bu sniper iyiymiş.
Care package being delivered.
Frag grenade set. Arc star set.
Yo, we should... <laughs> Epa! They're shooting at me.
Trust in the All-Father.
Hoppa reis o. Ay senin ağzına dünya
A trail
It's go time.
alemede çocuk ya.
Let us catch them unaware. Scanning the area.
Charging on my...
I am taking fire. I cracked and got his shield.
Abi ikisi bir de alınca da olmuyor.
Reloading.
Reis bizi ölecek ya.
I have contact with target.
Hay senin ağzına dünya alemede çocuk.
Make, making contact with enemy. Contact.
Reis sen.
Contact with target.
Fire!
Recharging shield. Reloading.
Countdown.
Down that one.
Hostile right here.
Ya bir sus hele reis ya, öleceğim zaten.
Charging up my shields.
Attention. Delivering replicator.
<sighs> Can't believe I'm standing still.
Kaldırmam lazım.
You're lucky I like you.
Kalk hadi, kalk hadi, kalk.
Charging up.
Scanning the area. I am drained, using a Phoenix kit.
Yo, cracked an enemy shield. Reloading.
Ya abi al, al onu, al onları al.
No bueno. I got some bad enemies right. Enemies right here.
Aldın onu, aldın onu, aldın onu.
Heads up. We are not alone.
Alsana. Heh, işte bu, kaldır beni.
Your time is not over yet.
Adamın sütü ya. İşte bu.
Fight along, die quick. Last of that enemy squad has perished. Two other squads remain.
Care package over there.
Strong work. We've defeated the...
Charging up my shields.
Ten seconds.
Need more juice. Using a Phoenix kit.
Hadi Phoenix Kit, hadi Phoenix Kit. Haydi. İşte bu, adamsın.
In progress.
Use the extended backpack here. Level two.
Ah, oh, care package.
Extended heavy mag here.
Sweet.
Level three. Extended heavy mag here. Is golden.
Ya abi şöyleyken durmasa var ya çok daha keyifli olacak da. <laughs> Çok hoştu bu arada ya. Ben alırdım da neyse.
Located our Look to your map.
Neyse hadi koş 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 koş. Kullanabiliyor muyuz lan? Yok artık. Derdim yani.
Care package over there. Let's get on that.
All Father, give me sight.
Yukarıda olmak daha iyi.
Hostile over there. Battling the enemy.
Onu bir aradan çıkaralım abi.
They're not getting back up from that.
Onu bir aradan çıkaralım ki arkadaşını kaldırmasın.
Our enemies have met their fate. They're contact with hostile.
Just us and them. Come on, amigos.
Reloading. Marking our surroundings. Reloading. Enemy mobile shield here.
Getting shot at.
Tamam var, ses geliyor.
Reloading.
Care package over there.
Ha, kazandık. Easy.
My legs are ready to go. Some assembly required.
Ready to go. <laughs> Çok güzel bir maçtı. Keyifliydi. Öldük. Öldürdük. İşte güzeldi.
You are the Apex Champions.
Çok hoş oldu. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Takipte kalın ha.